Herkese selam. Umarım keyifler yerindedir arkadaşlar. Bu videomuzda ne anlatacağız? Bilanço sezonundayız. Bilançosu güzel gelen hisse senetlerinden bahsedeceğiz ve bir hisse senedimizle ilgili olarak diyeceğiz ki bu hisse senedinin hakkı tavandır diyeceğiz. Tavan olur olmaz bilemeyiz ama hakkı tavandır diyeceğiz. İncelediğimiz zaman siz de göreceksiniz arkadaşlar. Ben dün de e, katıldaki arkadaşlara e, paylaştım. Yaklaşık otuz tane bilanço inceledim. Bunlar içerisinde e, pozitif olabileceğini belirttiğim hisse senetleri vardı. üç tane, iki tanesi bugün tavan oldu arkadaşlar. Katıla bildirmiştim. Yine bu videodan sonra da yine bilançolar geliyor. Akşam geliyor. Sabah borsa açılmadan önce geliyor. E, pozitif olabilecek bilançolar olursa onları da yine katıla özel videolarla bilgi paylaşımı yapacağız. Arkadaşlar şu anda kanalımızın internet sitesi borsa ekranı nokta com, borsa ekranı nokta com'u görüyorsunuz. Burada güncel borsa haberlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Bilançolarla ilgili, şirketlerle ilgili, genel borsa ile ilgili burada yayınlanan videolarımız var. Ee, ayrıca arkadaşlar burada hisse senedi takiplerini de, fiyatlarının takiplerini de yapabilirsiniz. Kanalımızın internet sitesi borsa ekranı nokta com'dan arkadaşlar bazen bazı bilançoları buradan paylaşıyorum arkadaşlar. Ee, bu şekilde ifade etmiş olalım. Bugün e, bundan başka ne var bilanço incelemesinden başka? Ee, özellikle büyük hisselerin bilançoları geldi. Borsa kapandıktan sonra Froto, Aselsan, Tüpraş, Eregli, bunları da inceleyeceğiz. Yani bu bilançoları da inceleyeceğiz bu videomuzda arkadaşlar. Öte yandan ne yapacağız arkadaşlar? Öte yandan e, bu bilançolar geliyor. Bilançolarla birlikte aracı kurumlar hisse senetlerinin hedef fiyatlarında değişikliğe gidiyorlar. Değişikliğe gidiyorlar. Bu değişen hedef fiyatlarla ilgili de bilgi vereceğiz. Yani güncel olarak bugün, dün değişen hedef fiyatlardaki değişikliklerle ilgili e, bilgi vereceğiz. Daha doğrusu endeks üstü getiriyle aracı kurumların tavsiye listesine aldığı hisselerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Öncelikle bundan başlayalım. Endeks üstü getiriyle listeye yer alan hisseler. Şimdi bugün arkadaşlar Türk Hava Yolları ile ilgili olarak e, Trave e, endeks üstü getiri ile e, rapor yayınlamış arkadaşlar. Bu hissenin hedef fiyatı dört yüz altmış yedi lira. Şu anda e, iki yüz doksan yedi liradan kapatmış ve yüzde elli altılık bir hedef fiyat veriyor Trave Türk Hava Yolları için. Yine ayın yirmi dokuzunda yani bugün yayınlanan rapora göre Trave endeks üstü getiri potansiyeliyle Garan'ı listesine almış. Hissenin hedef fiyatı yüz yetmiş üç lira arkadaşlar ve yüzde altmış dokuzluk bir yukarı potansiyel öngörüyor Garan'da Trave. E, Toaso ile ilgili yine endeks üstü getiri demiş e, Tera ve e, bu hisseyle ilgili olarak iki yüz yetmiş dört lira hedef fiyat veriyor ve yüzde otuz yedilik bir yukarı potansiyel görüyor Trave Toaso'da. E, Tra, Trive, e, Trave, Trive çok iyi, birbirine yakın yani bu kadar e, yakın isimler koymak zorundalar mıydı bilmiyorum. Trive e, de Toaso ile ilgili endeks üstü getiri diyor. iki yüz yetmiş iki lira o da hedef fiyat vermiş. Toaso bilanço açıkladı dün arkadaşlar. Zarar açıklamıştı. Ve buna rağmen yüzde otuz beşlik yukarı bir potansiyel görüyorlar Toaso hissesinde arkadaşlar. Şöyle biraz daha aşağı ineyim. Endeks üstü getirilere odaklanıyorum. Ee, Garanti Bankası Toaso ile ilgili yine endeks üstü getiri demiş. O da iki yüz seksen altı lira olur demiş. yüzde kırk üçlük bir yukarı hedefi var. Ee, Ak Yatırım Otokar için endeks üstü getiri demiş ve arkadaşlar yedi yüz kırk dört lira hedef fiyatı var. Hisse senedinin yüzde doksan iki, neredeyse yüzde yüz yukarı yönlü potansiyel görüyor Otokar'da Ak Yatırım. Yine Yapı Kredi'de endeks üstü getiri demiş arkadaşlar ve bu hisse senedinde otuz dört lira hedef fiyat vermiş. yüzde kırk dokuzluk bir yukarı hedefi var. Ee, Ak Yatırım Garanti için yine endeks üstü getiri demiş ve yüz kırk yedi lira hedef fiyatla yüzde kırk üçlük bir yukarı potansiyel görüyor Ak Yatırım Garanti Bankası'nda. Yine Ak Yatırım Toaso'da e, üç yüz on beş liralık bir hedef fiyat vermiş ve e, yüzde elli yedilik bir potansiyel görüyor Toaso'da e, Ak Yatırım arkadaşlar. Biraz daha aşağı inelim. Yine bugün e, açıklanan endeks üstü getiri e, Garanti Bankası Türk Hava Yolları ile ilgili endeks üstü getiriyle dört yüz altmış sekiz lira hedef fiyat vermiş ve yüzde elli yedilik bir yukarı potansiyel görüyor Garanti Bankası Türk Hava Yolları'nda arkadaşlar. Şöyle listeyi biraz daha aşağı indirelim. Bugün geldi bu şeyler. Bütün hedef fiyatları siz e, ekranı durdurup inceleyebilirsiniz. Ben şu anda sadece endeks üstü getirilere bakıyorum. Ayın yirmi dokuzu, ayın yirmi dokuzu buraya. Bundan üst kısım arkadaşlar bugün yayınlandı. Şöyle yavaş yavaş yukarı doğru hareket ettireyim. Sizin hisse senediniz varsa onun da hedef fiyatını e, ve e, potansiyel getirisini bu şekilde inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geçelim bilançolara. Bilançolarda bir defa Froto bilanço yayınladı arkadaşlar. Az önce bilançosu geldi. Bilançoyu bir inceleyelim birlikte. Ee, bakalım nasıl bir bilanço yayınlamış Froto. Ben de sizinle birlikte bakacağım. Çünkü öncesinde diğerlerine baktım da Froto'ya bakmamıştım arkadaşlar. Net satışlarında e, bir önceki çeyreğe göre bir e, düşüş var arkadaşlar. E, ama yine de satışları fena değil. Esas faaliyet karında yine bir önceki çeyreğe göre düşürmüş. Yani bir önceki dediğim iki bin yirmi dört yılı birinci çeyreğe göre onunla kıyaslıyoruz. Birinci çeyrekler birinci çeyrekler, ikinciler ikinciyle kıyaslanır. Ama bir önceki çeyrekten de bir e, şeyini artırmış arkadaşlar. yedi milyar yedi yüz altmış dokuz e, milyonluk bir e, bilanço e, esas faaliyet karı açıklamış arkadaşlar. Şimdi geçtik net kâra. Ne kadarlık net kar açıklamış? altı milyar dört yüz seksen yedi milyonluk bir net kar açıklamış. E, iki bin yirmi dört yılı birinci çeyrekte ise on iki milyar üç yüz doksan iki milyonluk bir net kar açıklamış arkadaşlar. Dolayısıyla çeyrekten çeyreğe kıyasladığımızda net karda bir düşüş olduğunu görüyoruz. Ee, bir önceki çeyreğe göre de on üç milyar bir net e, kar açıklamış. Şimdi altı milyarlık bir net kar açıklamış. Dolayısıyla net karını düşürmüş oldu arkadaşlar. Ee, yani negatif bir bilançodur sonuç olarak net karlar düştüğü için, ama otomotiv sektöründe bu nedir? Beklenen bir şeydir. Bekleniyor bu şekilde olması. Çünkü faiz artırım sürecini yaşıyoruz. Yani etrafımızda ikinci el otomobillerin fiyatları artıyor mu? Ne zaman ikinci el otomobillerin fiyatları artarsa tabii ki otomotiv sektöründe de pozitif olunabilir arkadaşlar. Froto için negatif bir bilanço açıklandı. Geldik Aselsan'a. O da arkadaşlar bugün borsa kapandıktan sonra bu bilançolar geldi. Fiyatlanmamıştır bu bilançolar. Ee, baktığımız zaman çeyrekten çeyreğe e, net satışların arttığını görüyoruz Aselsan'da. Mesela bakın sarı işte e, üçüncü çeyrekleri kıyaslayalım. Üçüncü çeyrekleri kıyaslayalım. iki bin yirmi üç yılı, iki bin yirmi dört yılı, iki bin yirmi beş yılı artış var. E, son çeyrekleri kıyasladığımızda artış var. Yani bütün çeyrekleri kıyasladığımızda net satışlarda bir artış olduğunu Aselsan'da görüyoruz. Esas faaliyet karına baktığımız zaman iki bin yirmi dört yılı birinci çeyrekte arkadaşlar altı milyar yüz doksan milyonluk esas faaliyet karı açıklamışken e, iki bin yirmi beş yılı son çeyrekte yedi milyar dört yüz altı milyonluk esas faaliyet karı açıklamış. Dolayısıyla güzel bir bilanço açıklamış ve Aselsan güzel bilanço açıklamaya devam ediyor. Fakat bu fiyatlandı mı fiyatlanmadı mı? O da önemli. Yani bir hisse senedini Şu anda net karına da bir bakalım da ondan sonra e, konuşuruz arkadaşlar. Net karına baktığımızda iki milyar yüz otuz üç milyonluk net kar açıklamış. Yine aynı şekilde iki bin yirmi dört yılı birinci çeyrekte bir milyar yedi yüz on milyonluk net kar açıklamıştı. Yine çeyreklik bazda baktığımız zaman neredeyse yani yüzde ellilik bir artıştan söz edebiliriz arkadaşlar. Ee, iki bin yirmi üç yılı birinci çeyrekte ise zarar açıklamış. Zarardan sonra iki bin yirmi dört yılı kâra geçmiş. iki bin yirmi beş yılı da kârını artırmış. Bu arada sesimdeki bozukluktan dolayı kusura bakmayın, bir rahatsızlık yaşıyorum arkadaşlar. Bir türlü atlatamadık. Şimdi bu şekilde bir net kar var. Peki Aselsan bu güzel bilançoyu fiyatlıyor mu? Şimdi arkadaşlar bir hisse senedi bilançosu geldi. Şayet bunu fiyatladıysa, fiyatladıysa e, arkadaşlar artık e, beklenti bitti denir ve bir satış yer. Aselsan'a baktığımız zaman hisse senedi hep yukarı yönlü hareket ediyor. Yani şu anda da aşırı alım bölgesinde. Dolayısıyla bilanço gel-, geldi, beklenti bitti, satışı yiyebilir Aselsan. Ama sonuç olarak satış yese dahi güzel bir bilanço açıkladığı için bilançonun etkisi hemen geçmez arkadaşlar. Daha sonra toparlayabilir hisse senedi. Çünkü bu bilançolar bir kerelik değil. Bundan sonra da devam edecek görünüyor Aselsan'da. Çünkü Trump ne yapıyor arkadaşlar? Trump e, Avrupa'yı artık ben korumayacağım diyor. Dolayısıyla Avrupa'nın kendisinin silahlanması meselesi var. Sadece Aselsan'da değil, onun gibi bütün savunma hisselerinde pozitif olduğumu ifade etmek isterim. Şimdi yine bugün gelen bilinen bilançolardan Tüpraş var arkadaşlar. Tüpraş bilançosu da bugün geldi. Bakalım nasıl bir bilanço gelmiş. Bu bilançoda e, fiyatlanmadı arkadaşlar. Fiyatlanmayan bir bilançodur. Borsa kapandıktan sonra geldi. E, net satışlara baktığımız zaman net satışlarını bir önceki çeyreğe göre düşürdüğünü görüyoruz arkadaşlar. Ve esas faaliyet karına baktığımız zaman yine üç milyar sekiz yüz doksan milyonluk esas faaliyet karı e, açıklamış arkadaşlar. E, daha önce beş milyar dört yüz doksan beş milyondan üç milyar sekiz yüz doksan milyona düşürmüş. Dolayısıyla esas faaliyet karını düşürmüş. Ve şu grafiği görüyor musunuz mesela esas faaliyet karlarındaki iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dörtteki grafiği. Burada düşen bir tablo var. Burada da yine düşen bir tablo var. Yani nasıl ki Aselsan'da yükselen bir tablo grafik varsa Tüpraş'ta düşen bir grafik var arkadaşlar karlarda. Bu da negatiftir. Şimdi baktığımız zaman yüz yirmi milyonluk bir net kar açıklamış. Bu da Aselsan için çok düşük bir net kardır. beş milyar yüz altmış beş milyon daha önce açıklamış. Kendi çeyreğiyle kıyaslarsak, kendi çeyreğiyle daha önce de yine beş yüz yetmiş üç milyonluk bir net kar açıklamış arkadaşlar. Cılız bir net kar geldi. Tüpraş'ta, e, Tüpraş için negatif bir bilançodur. Bunu da ifade etmek isterim arkadaşlar. Şimdi gelelim e, Ereğli'ye. Ereğli'de e, bugün bilanço açıklayan borsamızın önemli hisselerinden bir tanesi arkadaşlar. E, burada net satışlarda artış var. Onu, onu net olarak görüyoruz. Bunu pozitif hanesine yazabiliriz ama esas faaliyet karında bir düşüş var. bir milyar sekiz yüz doksan beş milyonluk esas faaliyet karı açıkladı. Halbuki iki bin yirmi dört yılı ilk çeyrekte sekiz milyar sekiz yüz on milyonluk esas faaliyet karı açıklamıştı Eregl arkadaşlar. Ve net kâra gelelim. Net kârda da yine düşürmüş net karını. Ee, beş milyar sekiz yüz kırk altı milyondan net kârda dört yüz kırk yedi milyonluk bir net kar açıklamış. Dolayısıyla net karını düşürdüğü için de Eregl negatif bir bilanço açıkladı arkadaşlar. Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere, bilançosunu beğendiğimiz ve bu, bu bilançonun hakkı tavan dediğimiz hisseye N T gaz arkadaşlar. Natürel gaz bilançosu güzel geldi. Bundan sonra da yine incelemediğim bilançosu güzel gelebilecek hisse senetleri olursa bunu katıla özel yaptığım videolarla bilgi paylaşımında bulunacağım. Bunu ifade etmiştim arkadaşlar. Net satışlarını artırdığını görüyoruz. Bakın burada da net satışları sürekli artıyor. Ee, işte bir milyar dört yüz yetmiş sekiz milyondan iki bin yirmi üç yılı üçüncü, üçüncü ay sonra bir milyar sekiz yüz doksan dokuz milyona iki bin yirmi dört yılı e, birinci çeyrek pardon. Yine iki bin yirmi beş yılı şu an içinde bulunan bilanço iki milyar yüz doksan sekiz milyona çıkarılmış net satışları arkadaşlar. Şimdi geldik esas faaliyet karına. Esas faaliyet karı da çok önemlidir. Bir hisse senedinin asıl yaptığı işten edindiği kardır. Yani bir hisse senedi bir kerelik bir one shot bilanço açıklayabilir. İşte bir kerelik bir arsa satar, ev satar, bir yerden bir para gelir. Çok güzel bir bilanço açıklar. Ya da tam tersi bir kerelik bir borcu vardır. Negatif bir bilanço açıklar. Esas faaliyet karı önemlidir bizim için. Baktığımız zaman burada esas faaliyet karının sürekli arttığını görüyoruz. Mesela iki bin yirmi üç yılı birinci çeyrekte yüz altı milyonluk e, net esas faaliyet karı açıklamış. Daha sonra iki bin yirmi dört yılı birinci çeyrekte üç yüz on üç milyona çıkarmış. Şu anda ise beş yüz kırk yedi milyona esas faaliyet karını çıkarmış bu hisse senedi arkadaşlar. Geldik net kâra. Net kâra gel baktığımız zaman ise iki bin yirmi üç yılı birinci çeyrekte altmış milyonluk zarar açıklamış. iki bin yirmi dört yılı birinci çeyrekte seksen beş milyonluk kar açıklamış. Şu anda ise üç yüz elli bir milyonluk kar açıklamış arkadaşlar. Bu seksen beş milyondan üç yüz elli bir milyon neredeyse dört beş katı bir fazla bir önceki çeyreğe göre kar açıkladığını görüyoruz. Yani çok güzel bir bilanço geldi natürel gazda ve bu sebepten dolayı arkadaşlar bu zarardan kâra geçiş ve yukarı giden ve e, artan bilançodan dolayı bu bilançonun hakkı tavandır diyoruz. Olur olmaz Mehmet Kutman buna izin verir vermez bilemiyoruz. Yarın göreceğiz bunu. Ama patrondur bu arada Mehmet Kutman arkadaşlar. Ama e, şimdi e, bu hisse senedi fiyatladı mı fiyatlamadı mı? Buna da bakmamız lazım. Söyledik ya Aselsan'a. Şimdi fiyatladıysa ne olur? Bilanço zaten bekleniyordu. Yukarı yönlü hareket etmişti. Güzel bilançoyu da açıkladı ve satış yeri olabilir. Şimdi hisse senedine baktığımız zaman bu hisse senedinin ee, işte ne zaman onuncu aydan itibaren onuncu ay iki bin yirmi dörtten itibaren yukarı bir hareketini görüyoruz ama en son en son burada bir yataylık ve işte e, ikinci ayda bir yukarı hareket başlatmış. Bu hareketle birlikte beş yetmiş birden hisse senedi e, yedi lira doksan altı kuruşa doğru hareket etmiş. Tabii kış aylarına girdi. Kış aylarında gaz fiyatları biraz e, artabilir beklentisiyle belki pozitif ayrışmış olabilir hisse senedi. Ama en son baktığımız zaman şurada dördüncü ayın on sekizinden itibaren arkadaşlar, yani içinde bulunduğumuz ayın on sekizinden itibaren e, bir hisse senedinde düşüş var. Yani bir satış yiyor. yedi lira doksan bir kuruştan bugün yedi lira sıfır üç kuruşa kadar gelmiş ama yedi lira yirmi kuruşta kapatmış. Yani dolayısıyla bir satış yemiş hisse senedi. Ee, çok da son dönemlerde fiyatlandığını düşünmüyorum bu hisse senedinin. Bilançoyu fiyatladığını düşünmüyorum arkadaşlar. Dolayısıyla bu sebepten dolayı hisse senedi bu bilançonun hakkı tavandır diyorum. Olur olmaz bunu yarın göreceğiz. Ödenmiş sermayesi altı yüz doksan milyon. Yani orta büyüklükte gibi bir ödenmiş sermaye. Çok çok büyük bir ödenmiş sermaye değil. Ödenmiş sermayesi çok çok fazla olduğu zaman hisse senetleri tavan e, olabilecekken dahi tavan olamıyorlar arkadaşlar. Buradaki net kar üç yüz altmış beş milyon total net kardı ama sistem şu anda dahil etmiş mi bu en son bilançosunu bilemiyorum. Buradaki F K oranı bile belki değişebilir arkadaşlar bu bilançoyla, bunu e, belirteyim. Özetle buradaki natural gaz bilançosunu beğendik arkadaşlar. Bunun hakkı tavandır diyoruz. Yine beğendiğim bilançolarla ilgili bilgi paylaşımda bulunacağız arkadaşlar. Katıla özel videolarla yine ayrıca e, internet sitemizden de yine bilançolarla ilgili bilgi paylaşımı yapıyoruz arkadaşlar. E, aktaracaklarım e, şimdilik bu kadar. Herkese iyi akşamlar, herkese bol kazançlar diliyorum.